Hocam yeni sezon hazırlıklarına devam ediyorsunuz. Ee, nasıl gidiyor? Hazırlık maçları da yapıyorsunuz.
Evet abi, ilk önce e, geldiğin için teşekkür ederiz. Hoş geldin abi. altıncı haftamızı bitirdik. U on dokuz takımıyla yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz tane oyuncu sayımız var. E, her hafta sonunda e, hazırlık maçı yapıyoruz. Ya şöyle söyleyeyim, rakibimiz varsa herhangi bir kulüple yapıyoruz. Yoksa da kendi aramızda ya da U on yedi ile yapıyoruz. Dün A takımla iyi bir hazırlık maçı yaptık. Yüksek tempolu geçti. E, Serhat hocamız bunun devamının geleceğini söyledi. A takım hocası. Ee, bizim amacımız her zaman bu abi. Biz hazır mıyız lige? Hazırız. Ee, bir söylentiler var on altı Ekim'de başlayacağına dair. Ee, nasipse ayın on altısında başlarsa da kısa bir zaman kaldı ama biz hazırız.
Kısa bir zaman kaldı.
Ee, çocuklar da sabırsız, biz de sabırsızız. İnşallah e, bizim için de iyi bir lig olur. Bizim amacımız zaten belli Ömer abi. Ee, A takıma ne kadar çok oyuncu kazandırdık bizim için o kadar iyi. Ee, karakterli, düzgün, e, sahaya yakışan Denizlispor forması e, giyebilecek iyi oyuncular yetiştirmek için uğraşıyoruz. İnşallah o formaya, o armaya e, yakışan çocuklar bu sene inşallah birkaç tane, en az birkaç tane vermek istiyoruz.
Peki kadro oluştu mu hocam şu an itibariyle?
Evet, zaten transfer e, söylediğim gibi bir tane transfer yapmıştık. Başka da transfer yapmadık. E, geçen seneden kalan bazı oyuncularımız var. E, U on yediden çıkan oyuncularımız var. Dediğim gibi e, kontenjan daha önce de konuşmuştuk. iki bin iki doğumlu kontenjan oyuncularımız var. Ondan üç tane oyuncumuz var yani bizim. Onu da takım kaptanı olarak belirledik zaten. Onun tecrübeli abiler o arkadaşlarımızın içerisinde. E, iki bin üç ve iki bin dört doğumlu ağırlıklı takımımız. Hatta iki bin dört daha fazla e, futbolcularımız var. Takımın içerisinde iki bin beş doğumlu oyuncumuz da var. Aslında U on yedide oynaması gereken ama biz burada forma şansı veriyoruz. Yeteneklerine güvendiğimiz bazı oyuncularımız var. Onlarla beraber sayımız biraz fazla aslında Ömer abi. yirmi yedi yirmi sekiz kişilik bir sayımız var. Bizim için antrenman programı hazırlamak da zor oluyor.
Yeni çok geniş geldi.
Ama e, istekli, arzulu, e, yani burayı seven çocuklarımız var. Denizlispor'a hizmet etmek isteyen oyuncularımız var. Biz de onların hevesini kırmıyoruz. İnşallah elimizden geldiğince bu oyuncuları A takıma dediğim gibi yani her sezon birkaç tane bile bizim için çok iyi rakamdır aslında yani. Yukarıda oyuncunun oynaması buranın en büyük kaynağıdır yani.
Teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. Yok abicim, rica ederim, sağ olasın.